Anne babaları tarafından özlemle beklenen evlatlardı onlar. Aynı duayla, aynı coşkuyla istendiler. Dünyaya müjdeyle, sevinçle geldiler. Yolları nefret çizgisinde başlasa da kader onları bir elmanın iki yarısı gibi bütün yazmıştı. Zamanı geldiğinde birleşmek için ayrı düştü yolları. Ama kader onları bir araya getirene kadar yürümeye devam ettiler. Yetim gönüller yakında Samanyolu'nda.